Okyanuslardan engin denizlere, masmavi koylardan harika körfezlere, dünyanın yedi kıtasında, her limanında. Tombiş Kaptan, Neşeli Tayfa, Balık Adam Dalgıç. Bizim ekip Ayvalık'ta yeni güne merhaba dedi. Erkenden uyanıp doğru limana. Hemen kolları sıvadılar. Küçümen gemiye zeytinyağları yükleniyor. O sırada çayı demlediler. Kahvaltı zamanı. Ekmekleri kızarttılar. Taş baskı, mis kokulu zeytinyağı. Bandıra bandıra yemelik. Taze domates, biber ve salatalık. Küçümen gemi yüklendi. Artık hareket zamanı. Tombiş Kaptan dümene geçti.
Tayfalar görev yerlerine. İstikamet Antalya Limanı.
Motorlar çalıştı. Çapayı çekmeye başladılar.
Vira! Vira! Küçümen gemi, yolun açık olsun.
Edremit Körfezi'nden ayrılırken Tombiş Kaptan arkasına döndü. Kaz Dağları'na doğru şöyle bir bakış attı ve sirenini çaldı. Hep birlikte el salladılar. Ege Denizi'nin masmavi ve berrak sularında yol alıyorlar. Tombiş Kaptan kocaman denizci dürbünüyle etrafı kontrol ediyor. Bazen anemometresinden rüzgarın durumunu kontrol ediyor. O gerçekten iyi bir denizci. Tayfalar günlük işlerini yapıyorlar. Dikili, Çandarlı, Foça. İzmir Körfezi Karaburun istikametine doğru doğuda kalmıştı. Çeşme, Alaçatı yönünde yol aldılar. Alaçatı sörf yapmak için çok elverişliydi. Bizim tayfalar sörf tutkunlarını gördükçe onların macerasına uzaktan uzaktan eşlik ettiler. Dalgalar yükseldikçe bizimkiler de sörf tahtasındaymışçasına hop oturup hop kalktılar. Selçuk hizalarına geldiklerinde balık adam dalgıç tayfalara Efes Antik Kenti ve Meryem Ana'dan bahsetti. Kuşadası geride kaldı.
Büyük Menderes Nehri'nin sularını döktüğü Büyük Menderes Deltası'na ulaştılar. Etrafı seyrederken küçümen gemide bir patırtı koptu. Son anda manevra yapıp gemiye çarpmaktan kurtulan bir deniz kartalı tekrar göğe doğru yükseldi. O da ne? Geminin güvertesinde yaralı bir tahtalı güvercin. Tahtalı güvercin, deniz kartalının apansız saldırısından kurtulmak için çareyi küçümen gemiye sığınmakta bulmuştu. Hemen yanına yaklaştılar. Güvercin çok ürkmüştü. Tir tir titriyordu. Bir an kanat çırpıp hemen uzaklaşmak istedi ama başaramadı. Balık adam dalgıç şefkatlice ona yaklaştı. Korkma, sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim. Bakalım neyin var? Hmm, ufak tefek sıyrıklar. Ucuz atlatmışsın kuşçuk. Tayfalar bir avuç pirinç, bir kasede su getirip önüne koydular. Epeyce acıkıp susamış olmalı. Önündekilerini silip süpürdü. Bizimkiler güvercini öylece seyrettiler. Ne kadar da sevimliydi. Tahtalı güvercin doymuş olduğunu anlamış olmalı. Etrafa bakındı. Herkes onu seyrediyordu. Bir an şaşırdı ve hemen kanatlarını çırptı. Evet, gücünü toplamıştı. Artık uçma zamanı. Havalandı, havalandı ve bizimkilere teşekkür edermişçesine havada ikişer takla attı ve uzaklaştı. Tayfalar onun gitmesine üzüldüler.
Acaba onu bir kafese koyup yanımızda beslemeli miydik?
Balık adam cevap verdi. Bakın nasıl ihtiyacı giderilince hemen uzaklaştı. Belki Milli Park'a, belki Söke'ye doğru uçtu. Belki orada ailesi vardır ya da sırdaşları. Can dostları belki de yeni dostluklar kurmaya gidiyor. İnsanlar bile imkanları olsa bir kuş gibi sevdiklerinin yanına uçarak gitmek istemezler mi? Küçük kuşla uğraşırken zaman ne çabuk geçmişti. Hava kararıyordu. Tayfalar hemen güvertedeki yerlerini aldılar. Ve tabii ki gün batımı. Antalya Limanı için iki günlük daha yolları vardı. Küçümen gemi bazen hiçbir limana uğramadan günlerce yolculuk yapabiliyordu. Gece oldu ve odalarına çekildiler. Küçük kuş ne güzeldi. Özgürlüğe çırptığı kanatları düşündüler. Yarın acaba hangi maceralar onları bekliyordu? Sakinleştirici dalga sesleri eşliğinde derin hayallere daldılar. Günün yorgunluğu, gözleri yavaş yavaş kapanmaya başladı. Mışıl mışıl, pış, mışıl Mış, mışıl. Yeni serüvenlerde görüşmek üzere. Küçümenlere iyi uykular.